Hep söylüyorum, şu ihtiyar çengi hikayesini okuyun Mesnevi'de. Ne müthiş bir şeydir o. Senelerce başkalarına çaldım çaldım, meclislerde aranır bir adamdım. Şimdi kocadım, elim ayağım titriyor. İdrarımı bile tutamıyorum. Millet düğün dernek yapacağı zaman bana söylemeden düğün dernek yapıyor diyor. Geçiyor bir kabrin içerisine, kalacak yeri yok. Başını kaldırıyor böyle göklere. Orada arıyor Allah'ı. Allah'ım diyor, bunca zaman kulların peşinde koştum. Onları eğlendirdim, ömrüm de heba oldu gitti. Şimdi benim yüzüme bakmıyorlar diyor. Şimdi sana kulluk edeceğim, nasıl edeceğimi de bilmiyorum diyor. Ama kabul edersen kırık dökük sazımla bu gece senin için çalayım diyor ya. <laughs> Ulan. Adam bir şey bulmuş, sen kalkıp eline udu çalmaya kalkma. O adamın hayatı, sen kendine bak. Senin için yapayım diyor ya. Bilmem diyor nasıl olduğunu. Ağlıya ağlıya sazına vuruyor. Ağlıya ağlıya. Allah'ım diyor, ne yapayım diyor. Senden başka dost yokmuş. Yığılıyor kalıyor. Hazreti Ömer görüyor rüyasında. Kalk diyorlar, bizim adamlarımızdan bir adam, git de hatırını sor. Feryadını duyduk de müjde ver adama. Rüyada. Hitabı izzet geliyor. Gidiyor adamı buluyor şeklinde. Uyuyormuş adam. Koca Ömer başında bekliyor uyansın diye. Kalkıyor, korkuyor. Çengi falan, hani Hazreti Ömer saklamaya çalışıyor sazı. Elleme diyor. Bir emrin var mı? Ne oldu diyor ya halife. Feryadını duymuşlar, beni buraya gönderdiler hizmet, hizmet etmem için diyor. Ne demek bu? Sen kendin bir Allah'a sızlanacak name bul. Allah sana addi ilahisiyle tecelli edecek halifesini gönderir. Ararken öl. Böyle kazmayı vur, Allah ne yapacağım? Bula yapabildiğim bu kadar. İşte bunun adına aşk deniyor.